Merhaba arkadaşlar, ben Wahooman ama bak ben Wahooman. Göstereyim skinimi. İlk videom serverlarda geziniyorum. Arkadaş şunlar ne yapıyor bilmiyorum. Böyle serverları hiç sevmiyorum ha. Abi haman kime lan sen guard. Şşt, dur lan. Şşt, şşt. Ya bakayım. Vurmuyor ki bu da. Ne açık açık. Böyle serverlara bakıyorsunuz. İsmi Hayalcraft. Videonun açıklama kısmında vereceğim linkini. Yer döşemeleri ne güzel olmuş. Böyle bakalım serverımıza. Böyle güzel bir şey yapmışlar. Söndüremiyorum. Ben de sandım ki server texture'ları Raydan ne güzel şeyler yapmışlar. Uyarı bir dakika sonra yerdeki tüm itemler silinecek. Evet arkadaşlar bakalım. Baş olarak her şeyin bir ham maddesi vardır. Tüm faction serverları. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Crackliyim şu an. Evet crackliyim. İleriki zamanlarda belki gerçek hesap açabilirim. O zaman sizinle ve Hunger Games özel böyle serverlarda video çekebilirim. Onun için özür dilerim. Ondan yani. Lumberjack. Ay kazayım da satayım biraz fazla kalsın. Böyle arkadaşlar. Şu an crackli olduğum için özür dilerim. Gerçekten bir şey yapamıyorum yani. Orijinal Minecraft'ımı almaya az kaldı neredeyse. Ama bu sene 1-2 sene sonra ben bu video işine başlayacağım. Özür dilerim, istemiyorsanız çekmeyeyim yani crackli.
Düşmüş. 20 64 tanesi 25 paraymış. Oo. Diyor ki bu server zor server. Ha, gördüğünüz gibi çok zor para kasılıyor. Ha, şu parayı. Düşünebiliyorsunuz arkadaşlar. Kitlerimize bakalım. Toz var sadece. Yemek neden koymamışlar? Adamlar acıkıyor, çalışıyor. Biraz kötü olmuş olabilir. Adamlar yani yemek harcıyor. Ondan bir şey olmaz. Bakalım. Warp yazalım. Hı. Lapis'i bir dakika ya. Ama madde var, bir de lapis var. Anlamadım arkadaşım. Lapis büyükmüş. Ama orada lapis hazır satılıyor. Evet arkadaşlar, server böyle. Çocuk altımda kız. Çocuk sağ olsun artık. Evet arkadaşlar, server böyle. Başka yerleri var. Server'ın ismi Hayalcraft. Adamlar uğraşmış, yapmış. Ve bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın. Hadi hoşça kalın da. Şimdi hoşça kalın. Hadi bye.